Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Mesnevi Nuriye Reşhalar Risalesi 8. Reşha. Arkadaş, bilirsin ki sigara gibi küçük bir adeti, küçük bir şeyi tiryakisinden ref etmek pek zahmetlidir. Hatta pek büyük bir hakim, büyük bir azim ile küçük bir kavimden itiyat edilen bir hasleti kaldırmakta büyük müşkilata rast gelir. Halbuki bu zat aleyhissalatü vesselam, bu zat-ı nurani pek çok adetleri çok asabi ve inatçı kavimlerden cüz'i bir kuvvetle kısa bir zamanda kaldırarak yerlerini yüksek ve nezih ahlak ve adetlerle doldurmuştur. Hakikaten Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın asr-ı saadette yapmış olduğu o inkılabı azim, büyük bir devrim. Yakinen biliyoruz ki çok basit adetleri hakikaten kaldırmak çok müşkil. Yani buradaki örnekteki sigara gibi küçük bir adeti bile, değil mi? Şimdi sigaraların üzerine sigara öldürür diye yazıyor, işte zehirler diye yazıyor. Bir sürü sigaranın verdiği zararlar anlatılmasına rağmen göz göre göre insanlar paralarıyla kendilerini zehirlemek uğruna ona rağmen bu adeti kaldıramıyoruz. Her cihetle zarar, her cihetiyle zarar, keseye zarar, sağlığa zarar. Bu kadar da işin tıbbi boyutu anlatılıyor, sosyal boyutu anlatılıyor. Sigaraya verilen, harcanan para da sonuçta aile bütçesine bir yük olmasına rağmen böyle bir adeti kaldırmak çok zahmetli. Ama zahiren Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o devirde elindeki imkan itibariyle düşünmüş olsak, tek başına bütün herkese kafa tutmuş, onların taptıkları putlarını itiraz etmiş, tahkir etmiş böyle bir ortamda dem ve damarlarına dokunduracak o kadar ağır şerait altında öyle inkılaplar yaptı ki, öyle adetleri kaldırdı ki, hem de nasıl kavimlerden? Medeniyet seviyesi düştükçe, dikkat edin, böyle bedevilik hali arttıkça taassup artar, değil mi? İnat kuvvetlenir. Öyle bir yerde bu adetleri külliyen kaldırdı.
Yani sadece yeme içme alışkanlıklarına değil, asırlardan beri kökleşmiş ne kadar adet varsa İslamiyet'in ruhuna uymayan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onların hepsini kaldırdı attı. İçkiyle ilgili ayet-i kerime nazil olduğunda düşün, şarapla alakalı bunlar mahzenlerinde uzun yıllar beklenmiş, yıllanmış şaraplarını saklarken siyer kitapları anlatır. Sokaklardan şarap selleri aktı derler. Halbuki hani biz bunu satalım, biz tamam haram oldu, Müslümanız, içmiyoruz ama başka kavimler, kabileler içiyor demediler. Tek bir emirle bunca yıllık alışkanlıklarını, adetlerini terk ettiler. O kötü alışkanlıkları terk etmek olayın sadece bir tarafı. Yerine de bu sefer öyle bir ahlak-ı hamideyi tesis etti ki, yani siz eksi bakiyeden sıfıra kadar çıkartmanız, o olumsuzlukları nötralize etmeniz olayın bir tarafı, ama bütün insanlığa rehber olacak, örnek olacak, asr-ı saadet tabir edilecek, o isme layık öyle bir dönem tesis etti ki, bunları üstelik ne yaptı? Çok kısa bir zaman içinde gerçekleştirdi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bakıldığında baştan başa hiçbir akılla, mantıkla izah olmayacak olan bir tevfik var. Allah'ın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği bir muvaffakiyet var. Evet, Hazreti Ömer İbnül Hattab'ın radıyallahu anh İslamiyet'ten evvelki ve sonraki halleri bu meseleye güzel bir misaldir. İslam'dan önceki Ömer nerede? Ki İslamiyet'in en büyük düşmanı gözüken, hakikaten çok şiddetli, pek hadidül mizaç bir zat, İslamiyet'in nesi oldu? Kuvvet-ü zahrı oldu. Tam tersine İslamiyet'in kendisiyle güçlendiği bir şahsiyet haline geldi. Bunun gibi icraat esasiyesinden binlerle harikalar vardır. Hazreti Ömer Efendimizle ilgili kızını diri diri toprağa gömdü tarzında anlatılan rivayetleri siyer kitapları pek katılmazlar. Hiçbir yerde bu kayıt geçmez. Hazreti Ömer bu olayı anlatıyor. O devirde böyle böyle yapıyorlardı. Hatta bunu ağlayarak, üzülerek anlatıyor ama kendisi böyle yapıyordu diye siyer kitaplarına geçmez. Buna da özellikle bir burada değinmiş olalım.
Bir hadis-i şerifte Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam diyor ki gökte hiçbir melek yoktur ki Ömer'e saygı duymasın. Yeryüzüne de hiçbir şeytan yok ki Ömer'den korkmasın. Hazreti Ömer acayip bir şahsiyet. Bir gün Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sahabeden hanımlara bir takım sorularına cevaplar verirken Hazreti Ömer içeri girmiş. Kadınlar Ömer'in geldiğini duyunca pür telaş hemen bir perdenin arkasına kaçmış, saklanmışlar. Hazreti Ömer içeri girdiğinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı gülerken görmüş, tebessüm ederken görmüş. Ona tabii neyin kendisini güldürdüğünü sorunca o da anlatmış Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da. Hazreti Ömer diyor ki bu diyor nefislerine düşman olan şeyler, kadınlara söylüyor, hitaben söylediği şey tabir. Yani korkulmaya layık ben değilim, sizsiniz diyor. Sizden korkmuyorlar da neden benden korkuyorlar? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki şeytan yolda Ömer'le karşılaşsa yolunu değiştirir. Hazreti Ömer'in öyle bir kimliği vardı. Cenab-ı Hak ahirette şefaatlerine mazhar eylesin. Biz o zatın Aleyhisselatü Vesselam o zamandaki icraatına Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın harika diyoruz. Hazreti Ömer'in biliyorsunuz İslamiyet'e en büyük darbeyi vurmak niyetiyle giderken İslamiyet de şereflendi. Tabi Müslümanların sayıca giderek çoğaldıklarını görünce çok şiddetli tepki gösteriyordu Hazreti Ömer İslamiyet'ten evvelki hali itibariyle. O silahını kuşanmış, o kasıtla gidiyor yolda. Yolda sahabe-i kiramdan birisine rastlıyor. O bu niyetini anlayınca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı biraz da korumak, zaman kazandırmak düşüncesiyle olsa gerek. Diyor ki senin önce kız kardeşin Müslüman oldu. Sen ona hesap sormuyorsun da Hazreti Muhammed'e mi hesap soracaksın? O öfkeyle yolunu değiştiriyor. Önce kardeşin oraya gidiyor. İçeri girdik, o kapının önüne geldiğinde içeriden Kur'an sesini duyuyor. Taha suresini okuyorlarmış. Hikayeyi biliyorsunuz ama Hazreti Ömer'in ismi geçince bir yad edelim. O öfkeyle içeri giriyor ve Kur'an-ı Kerim istiyor. Vermiyorlar. Onun üzerine eniştesini dövüyor, ablasının beyni. Kız kardeşi araya giriyor bu sefer. Hazreti Fatıma. Ve ona da bir demek ki bir yumruk isabet ediyor ki burnu filan kanıyor. Onu öyle görünce yumuşuyor bu sefer Hazreti Ömer. Yani biraz merhameti galeyana geliyor.
Ama dikiliyor o sahabi hanım kardeşimiz. Diyor ki sen bizi öldürsen de katletsen de biz İslamiyet'ten dönmeyeceğiz diyor. Onu bu kadar kararlılık haline görünce okuduklarınızdan bana da okur musunuz dediğinde işte yerde ve gökte ne varsa Allah'ındır ayet-i kerimesini okuduğunda bizim taptığımız putlarla mı diye sormuş. Her şey diyor o da cevap verince ve orada kalbi yumuşamış. Şimdi burada bizim için tabii Hazreti Ömer'in hidayete gelişinde çok büyük bir ibret var. Yani düşünün, en olumsuz tablonun içinden bir Ömer çıkıyor. İslamiyet'in kendisiyle izzet kazandığı, kuvvet kazandığı bir Ömer. Hiçbir olumsuz şart, hiçbir olumsuz hal bizim ümidimizi kırmamalı. Yani bizler ümitsizlik içinde olmaya bedel Ömerlerin ümidi içinde olmamız gerekir. Acaba bu zamanın yüzlerce filozofları Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın o dönemde düşünün işte o karanlık devirlerdeki o insanların içinden Hazreti Ömer'leri, Hazreti Ebubekir'leri, Hazreti Osman ve Hazreti Ali'leri, sahabe-i kiramı çıkarttığı, yetiştirdiği o tablo, bu icraatı bir düşünelim. Peki acaba bu zamanın yüzlerce filozofları o zamanda o vahşetabat cezirelere gitseler, yani medeniyetten haberi olmayan, her türlü kötülüğü çok rahat işleyebilen o göçebe kavimlerin arasına gitseler, pek uzun zamanlar o vahşileri ıslah için çalışsalar, o zatı mürşidin aleyhissalatü vesselam bir senede muvaffak olduğu kadar 50 senede muvaffak olabilirler mi? Haşa. Bu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmış olduğu hizmetinde, nübüvvet vazifesinde ne kadar muvaffak olduğunu gösteren en önemli delillerden bir tanesidir. Yani neydi? Toparlayalım. En basit adetleri bile çevirmekte şimdiki medeniyetin bu kadar çalışmasına rağmen yapamadığı inkılabı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam çok kısa bir zamanda üstelik yerlerine ahlak-ı hamideyi yerleştirmek suretiyle gerçekleştirmiştir. 9. Reşha. Arkadaş, aklı başında olan bir adam münazaralı davalarda yalan söyleyemez. Yani tartışmalı bir konuda yalan söylemek risktir, değil mi? Çünkü siz tartıştığınız bir konuda yalan söylerseniz sizin açığınızı bulan bir kişi sizi çok rahat ilzam eder. Çünkü yalanının bilahare açığa çıkıp mahcup olacağından korkar. Akıllı bir adam.
Ve keza bir insan yalan söylediği takdirde pervasız, laubali bir tarzda söyleyemez. Bütün bütün ahlaksız değilse, aklı başında olan bir insan bu yalanı böyle rastgele, laubali bir tarzda çekinmeden söyleyemez. Keza bir sözün serbest ve heyecanla söylenmesine girişilemez. Böyle bir yalan bir sözün bu kadar rahat bir şekilde, heyecanlı bir şekilde hem de canlı canlı öyle bir anlatıyorsun ki doğruymuş gibi böyle bir konuşma olmaz. Velev adi bir meselede, küçük bir cemaat içinde, küçük bir vazifede bulunan küçük bir şahıs olsun. Basit bir meselede bile, küçük bir topluluk önünde bile bu yapılamaz. Acaba büyük bir vazife ile vazifedar, ahir zaman peygamberi, pek büyük bir meselede sen bütün kainatın yaratıcısının tek bir Allah olduğunu söylüyorsun. Kıyametten haber veriyorsun. Pek büyük bir şeref ve haysiyet sahibi. Neden? Muhammedül Emin diyorlardı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Yani Mekke'nin en tanınan, en bilinen, en güvenilen kişisi. Pek büyük bir cemaat içinde, tek bir kavme bunu söylemedi. Bütün insanlık alemine bunu ilan etti. Pek şiddet hasımlar karşısında, hem de nasıl hasım, kardeşini öldürmeye, babasına karşı kılıç çekmeye cüret edecek boyutta gözü dönmüş düşmanlar karşısında iddia ettiği bir davada yalan ve hilaf hakikat söyleyebilir mi? İşte o Zat-ı Nurani aleyhissalatü vesselam okuduğu o hutbe-i ezeliyeyi, Kur'an-ı Azimüşşan'ı öyle bir tarzda okuyor ki ne tereddütü var bunu söylerken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ne hicabı, en ufak bir utanma alameti, en ufak bir çekinme alameti kendisinde yok. En ufak bir korku olmadığı gibi. Ne korkusu var, ne teessürü. Hem gayet samimi bir safayı kalple, hem halis bir ciddiyetle okuyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Azimüşşan tebliğ ederken. Yani şimdi biz bunu burada tarihen rivayet ederken tabii çok rahat oturduğumuz yerden biz bunu söylüyoruz da düşünün, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a kasteden, hakikaten ona kötülük yapmak isteyen ve bu kötülüğü yapmaktan da bir tek kılları bile kıpırdamayan o vahşi insanların arasında özellikle hicret gününde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın onların arasından çıkıp giderek hakikati anlatmaya devam etmesi, Süraka arkadan yetiştiğinde ona da İslamiyet'i tebliğ etmekten çekinmemesi, en ufak bir teessür göstermemesi, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh yârı garı, yani mağara arkadaşı, mağaranın önüne kadar geldiklerinde ona da la tahzen innallâhe ma'ana, artık tarihe kazınmış o harikulade cesaret ve dirayet ve kanaat ifadesi, korkma, üzülme, Allah bizimle beraberdir. Nasıl bir itminanı kalptir bu? Nasıl bir dirayettir? Tasavvur edelim. Ne korkusu var ne teessürü. Hem gayet samimi bir safayı kalple hem halis bir ciddiyetle okuyor. Hem hasımlarının damarlarına pek şiddetli dokunduruyor. Yani bunu söylerken Kur'an-ı Azimüşşan ifadelerine bakın. Onları neyle tehdit ediyor? Ebedi bir cehennemle, dünya ahiret rezil olmakla tehdit ediyor. Üstelik o kadar hamiyeti milliye itibariyle, yani kendi gururlarına çok düşkün olan bir kavmin karşısında bunu söylüyor. Hem akıllarını tenzif ediyor. Düşünmüyor musunuz diyor. Hiç akıl etmez misiniz? Efelan takilun. Hiç aranızda bir racülü reşit yok mudur diyor. Şimdi bakıldığında bu Mekke'nin en ileri gelen insanları. Yani o kavmin uluları Arap Yarımadası'nda o günkü tarih itibariyle düşünelim. Bu kadar seçkin kabilelerin olduğu bir yerde akıllarını tezif ediyor. Nefislerini tahkir edip izzetlerini kırıyor. Acaba böyle bir davada, böyle bir makamda, böyle bir şahsiyetten zerre miskal bir hilenin bu meseleye karışmasına imkan var mıdır? Haşa. İn huve illa vahyun yuha ayet-i kerime ne diyor Cenab-ı Hak? O ne söylüyorsa kendisine vahyedileni söylüyor. Onun için Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün hadis-i şerifleri İslamiyet'te bir referanstır. Yani biz bütün büyüklerimiz, müçtehitler Kur'an'a bakarlar. Aynı zamanda hadis-i şerife bakarlar. Biz buna ne tabir ediyoruz? Nas tabir ediyoruz. Kur'an'da veya ayette bir hüküm varsa burada ne yoktur? Mevrid-i nas'ta içtihada mesa yoktur. Mecelle kaidesi. İçtihat bile yapamazsınız. Hani bu kadar bizim hakikaten okyanus var alimlerimiz var. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bir kavli varsa, bir sünnet seniye varsa, hatta sahabe-i güzinin bile mevkuf hadis tabir edilen bir rivayetleri varsa içtihat yapmamışlardır. Çünkü in huve illa vahyun yuha, o ancak kendisine vahyedileni söyler. Evet, hak hileye muhtaç değildir. Siz doğru bir şey söylüyorsanız hileye hiç ihtiyacınız yok.
Onun için Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte diyor ki innemel hiletu fi terkil hiyel. En büyük hile, hileyi terk etmektedir. Hileyle, yalanla, hurdayla, hudayla Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ve sahabelerinin hiçbir işi olmamıştır. Hak hileye muhtaç değildir. Hakkı söylemekte hile ve ifal ihtimali yoktur. Yani ben şöyle söyleyeyim de onları kandırayım, hatta doğru yola getirmek için işte bir yalan söyleyeyim. Hayır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a sordular. Ya Resulallah, bir Müslüman işte cinayet işleyebilir mi? Yani yapmaması lazım ama yapabilir. İşte şunu yapabilir mi? Bu günahı olabilir, olabilir. Yalan söyleyebilir mi diye sordular. Efendimiz ayağa kalktı. Oturduğu yerden de cevap vermedi. Bir Müslüman asla yalan söylemez. Bir Müslüman asla yalan söylemez. Bunu o kadar çok tekrar etti ki ona yakın tekrar ettiği anlatılır. Bu soruyu soran sahabeler pişman oldular. Keşke biz Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a bu soruyu sormasaydık diye. Çünkü İslamiyet'le bir araya gelmeyecek en büyük şey yalandır. Onun için küfür yalandır. İman sıdktır. Küfür neden yalandır? En büyük yalancılık Allah'ın şu yeryüzündeki icraatını inkar etmektedir. Hakikati gören bir nazar halkı ifade etmez, kandırmaz, aldatmaz. Hilaf hakikat söylemez. Hiçbir şekilde sahabe-i güzinenin de hayatları boyunca en ufak bir yalan kendilerinden sudur etmemiştir. Hayal ile hakikati temyiz eder. Aralarında iltibas olmaz. Dolayısıyla Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın en önemli davasına hüccet olan şeylerden birisi hiçbir şekilde yalana itibar etmemesidir. Sadece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın değil, sahabe-i güzinenin de ve Müslümanların da en büyük vasfı yalan söylenmemesidir. Üstad Hazretleri bir başka yerde asr-ı saadette yalanla doğruluğun arası cennet ve cehennem kadar açıktı diyor. Ebu Cehil'le Hazreti Ebu Bekir kadar açıktı. Yani birisi yalancı, öteki doğru. Adı ne? Sıddık. Doğru. Bu asra doğru yaklaştıkça diyor bu ikisinin arasındaki mesafe kapandı. Öyle bir noktaya geldi ki bir dükkanda, bir rafta ikisi birlikte satılır oldular. Yani doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor belli değil. Ahir zamanın en büyük vasıflarından birisi işte bu itimadın kalkmasıdır. Onun için bir Müslümanın bu devirde de İslamiyet'i en güzel şekildeki tebliği kesinlikle yalana itibar etmemesidir. Ne uğruna olursa olsun.
10. Reşha. Arkadaş, o zat-ı mürşid aleyhissalatü vesselam, bize doğru yolu gösteren o zat, Efendimiz aleyhissalatü vesselam, nev-i beşeri korkutmak için pek müthiş hakikatlerden bahsediyor. Ve insanları tebşir etmek için kalpleri cezb ve akılları celbeden meselelerden haber veriyor. Bakın, ebedi bir cehennemden bahsediyor Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Kıyametten haber veriyor. Dağların uçuşacağından, denizlerin yanacağından bahsediyor. Bir taraftan da altlarından ırmaklar akan cennetlerden bahsediyor. Yani bu anlatılan şeyler basit sıradan şeyler değil, ebedi bir hayattan bahsediyor. Yani bir insan imanla kabre gidemezse, ebediyen cehennemden çıkamayacağından, halidine fiha, yani ebediyen cehennemin içine kalacaklarından, felen nezidekum illa azaba. Bugün sizin için yapacağımız tek şey azabınızı artırmaktan ibarettir. Tehditlerden bahsediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bakınız, o hutbe-i ezeliyede اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ, güneş dürüldüğü zaman, güneş nasıl dürülür ya? Yani şimdi ışığıyla bütün kainatı aydınlatan, bütün dünyayı aydınlatan bir güneş, küvvirat, dürüldüğü zaman, ışıkları toplanıp, bohçalanıp kaldırıldığı zaman, اِذَا السَّمَاءُ انفَطَرَتْ, Ayet-i Kerime diyor ya, ferci'il basara hel tera min futur. Bak bakalım semaya, gökyüzüne başını çevir. Tek bir çatlak bulacak mısın? Ama o gök yarıldığı zaman bir gün o çatlak oluşacak. Gökün yarılması demek ne demek? Ayet-i Kerime bunu böyle anlatıyor bak. İzâ semâ'un fetarat. Sema yarıldığı zaman tasavvur bile edemiyoruz bakın ne olacağını. O kadar dehşetli bir şey. İzâ zülziletil ard zilzâleha. O yeryüzü şiddetli bir sarsıntıyla sarsıldığı zaman, yani bizim insanların nasıl nefeslerinin tutulduğunu hatırlayın. O depremi yaşadık hepimiz az çok. Haşr gününün dehşetini anlatırken ayet-i kerime diyor ki la tesme'u illa hemsa. Hems nedir? Bu. Yani sadece bir nefes. Korkudan seslerin kısıldığı, gözlerin böyle dürüldüğü bir nefes.
İzâ zulziletil ardu zilzâleha, yani kıyamet gününün dehşetini anlatıyor ayet-i kerime gibi tilavet ettiği ayetlere dikkat ediniz. Beşer için öyle bir istikbalden haber veriyor ki başınıza bu gelecek. Öyle bir gelecekten haber veriyor ki dünyevi istikbal ona nispeten bir katre hükmündedir. Bir katre serap hükmündedir başka yerde geçen ifadesiyle. Sen dünyevi istikbal için kaç yaşındasın?
22.
22. Askerlik yapacaksın, geleceksin. İşte bir staj mutaj bitirdin, 25. Hayatının yarısını korumak için yarısını feda ediyoruz. Hazırlık yapıyoruz. Yani dünyevi istikbal için neredeyse hayatımızın yarısını veriyoruz. Halbuki şu dünyevi istikbal ahiretteki o ebedi hayatın yanında bir katre hükmündedir. Hatta bir katre serap hükmündedir. O kadar bile değeri yok. Kaç milyon sene cennet, cehennem? 3 milyon sene, 5 milyar, trilyon. Ebedi ya, bitmeyecek. Yani 3 sene, 5 sene, trilyon sene, katrilyon sene. Ebedi bir hayat. Sonu yok. Onun yanında senin bu kadar gayret gösterdiğin, hizmet ettiğin dünyevi istikbal bir katre serap hükmündedir. Öyle bir saadetten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müjde veriyor ki bize, öyle bir mutluluk yerinden, mekanından bize haber veriyor ki, dünya saadetleri ona nazaran rüyalar gibi olur. Sen dünyanın sultanı bile olsan, ahiretteki, cennetteki o inanılmaz lütuflar, cennet güzellikleri karşısında senin bu dünyada yaşadığın saltanat kıyas bile kabul etmez.